Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde STA4CAD'de merdiveni nasıl çizebileceğimizden bahsedeceğiz. Tabii arkadaşlar merdivenle ilgili 3 farklı uygulama yapacağız. Bugünkü uygulamamız arkadaşlar şöyle U tipinde bir merdivenimiz var. Öncelikle merdivenimizi şöyle bir tanımlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkış hattı buradan başlıyor. Ara sahanlığımız var. Sonrasında arkadaşlar yeni bir merdiven koluyla üst kata çıkıyoruz. Dolayısıyla iki kollu, eşit iki kollu ara sahanlıklı bir merdivenimiz var. Tabii STA4CAD'in algoritmasına göre arkadaşlar STA4CAD merdiveni çıktığımız kattan bu merdiveni çıkmaya başladığımız kata göre çiziliyor. Hani biz normalde çıkış yaptığımızda şurası okun gösterdiği yön. Buradan merdivene çıkmaya başlıyoruz. Ara sahanlığa ulaşıp üst kata ulaşıyoruz. Biz merdiveni çizerken üst kattan alta doğru çizeceğiz arkadaşlar. STA4CAD'de dikkat etmeniz gereken nokta bu. Öncelikle arkadaşlar STA4CAD ekranımızda merdivenimize göre uygun aksları çizmemiz gerekiyor. Mesela 1x ve 1y akslarımız zaten otomatikman çiziliydi. Şimdi bunlar üzerinden yeni akslarımızı tanımlayalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle yataydaki akslarımıza bakalım. Şurası zaten bizim arkadaşlar merdivenimizin başladığı yer. Şu kirişleri almıyoruz. Şurası mesela bizim arkadaşlar 1y aksımız. 150 santim aşağısında mesela sahanlık genişliğimiz var. O zaman şuraya 150 aksını atayacağız. Sonrasında merdivenlerimiz var arkadaşlar. 267 santim uzunluğunda bunu atayacağız ve 150. Yani iki tane 150, bir tane 267 olmak üzere arkadaşlar akslarımızı atacağız. Hemen hareket menüme geliyorum. Sonrasında buradan yeni aks atacağız arkadaşlar. Öncelikle 1,5 atıyorduk. Sonrasında 2,67 atıyorduk arkadaşlar. Ve sonrasında tekrardan 1,5 metrelik aksımızı atıyorduk. Bunlar bizim y'deki akslarımız arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde x'tekilere bakalım. Şurası bizim x'imiz için başlangıç noktası arkadaşlar. Sonrasında merdivenimizin olduğu şu 1,5 metre var. Sonrasında bu aksımızın 30 santim uzaklığı var ve 1,5 var tekrardan. O zaman 1,5, 30, 1,5 şeklinde çizersek yeterli olacaktır. 1,5 zaten seçili. 1,5 metre. Şimdi merdiven kovamız için 30 santim çiziyoruz arkadaşlar. Aslında bu aksların hepsini çizmemize gerek yok ama arkadaşlar merdivenimizi daha doğru bir şekilde çizmek için bu aksları çizmenizde fayda var. Hem yani doğru bir çizim yapmış olursunuz. Sürekli geriye dönmek durumunda kalmazsınız. Sağ klik yaptım. Evet. Merdivenimizin genel plan oturumu bu şekilde olacak arkadaşlar. Merdivenimizi buraya oturtacağız. Yani genel anlamda akslarımızı çizmiş olduk. Şimdi merdivenimizi çizmeye başlayabiliriz. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Çıktığımız koddan itibaren çizeceğiz. Burada bir sahanlığımız var. Öncelikle bunu bir çizelim. Şurası neydi arkadaşlar? 3.30. Bu genişliğimiz, sahanlığımızın şu uzunluğu 3.30, genişliği ise 150 santim. O zaman biz buraya 150 santim genişliğinde sahanlığımızı ne yapalım? Tanımlayalım. Merdiven nereden çiziyorum? Yapı elemanları kısmında şu oka basarsınız arkadaşlar. Betonarme merdiven tasarımı var. Buna farenin sol tuşuna bir kere tıkladım.
Şurada arkadaşlar basamak çizebilirim veya sahanlık çizebilirim. Basamak çizdiğiniz zaman burada arkadaşlar köşe sahanlıklı mı yoksa dik köşe döner merdiven mi yoksa dairesel köşe döner merdiven mi şeklinde arkadaşlar size soruyor. Ona göre çiziminizi yapıyorsunuz. Biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Sahanlık tanımlıyoruz. Sahanlığa tıkladım. Sahanlığımın genişliği 1,5 metreydi. Mesela arkadaşlar bu çıktığımız kotumuz 3 metre olsun. Ara sahanlığımız 1,5 metre olsun. Başlangıç kotumuzsa 0 olsun. Tamam mı? Ya da şöyle de olur. Şurası bizim çıkış kotumuz olsun. Çıkış kotumuz 0 olsun. 150 santim yüksekliğimiz varsa arkadaşlar burası eksi 1,5. 150 de şuradan ineceğiz. Eksi 3 kotu. Yani eksi 3 kotundan 0 kotuna çıkıyormuş gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla bu sahanlığımızın kotunu 0 olarak alacağız. Zaten kotumuz 0. Genişliğimiz 1,5 metre. Burada ben ne yapıyorum arkadaşlar? Sahanlığımı çiziyorum. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım. Sonrasında çizmek istediğim yere ikinci kez tıklıyorum arkadaşlar. Tabi burada yön değiştirebilirsiniz. Şurada yön değiştirme butonları var. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Sahanlığımızı çizmiş olduk. Şimdi şu merdivenimizi çizeceğim ama merdivenim dışarıda kaldı. Oysa şu aksın içerisinde olması gerekiyordu. Bunun için arkadaşlar şu yukarıda iki tane buton var. Birisi yani ikisi de yön değiştiriyor. Şu anda seçili olan turuncu ve bununla çizemiyorum. O zaman diğerine geçmem gerekiyor. Tıkladım ve gördüğünüz gibi geçtim. Şuraya kadar arkadaşlar ne yapıyorum? Merdivenimi atayacağım. Ama merdivenimin genişliğine bakmam gerekiyor. Merdivenimin genişliği arkadaşlar buradan plandan bakarsam 150 santim. 150 santimlik genişliğim var. Zaten 150 seçiliydi. Zaten aksların da üzerine gördüğünüz gibi tam olarak oturdu. Tabi burada sahanlık değil. Ne yapıyorum arkadaşlar? Basamağı seçiyorum ve sahanlıklı. Herhangi bir döner merdivenim yok. Farenin sol tuşla bir kere aksımın noktasına geldim. Bıraktım. Şimdi çizime devam etmem gerekiyor ve sahanlıkla devam etmem gerekiyor ama sahanlığın buraya değil şu üst kısma çizmem gerekiyor. Yine yön değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi dışarıya aldı arkadaşlar ve sahanlığımı artık rahat bir şekilde çizebiliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir kod değeri girmiyorum arkadaşlar. Çünkü kat genel ayarlarında zaten herhangi bir değişiklik yapmazsanız kat kotunuzu 3 metre olarak alacaktır ve 3 metre üzerinden dizaynınızı yapacaktır. Zaten biz de 3 metreye göre yaptık. Eksi 3'ten 0'a çıktığımızı düşünerek. Dolayısıyla herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Buraya geldim, sahanlığımı bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten şurada 3 boyutta da her şey düzelecek arkadaşlar. Şu anda yanlış çizim gözüküyor ama OK tuşuna bastığımız anda bunlar düzelecek. Şimdi merdiven çizmek istiyorum ama yine yönüm ters. Yönümü içeriye aldım. Basamağı seçtim. Zaten genişliğim 1,5 metreydi. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım. Merdiven çizimimi tamamladım arkadaşlar ama gördüğünüz gibi kodlar eksi 4,5, eksi 6 yani oldukça karışık kodlar oldu. Ama OK tuşuna bastığım anda bu yapı kat bilgisinden arkadaşlar kodları çekip otomatikman düzenlemesini yapacak. O yüzden benim OK'ye basmam yeterli. Zaten OK'ye basmayıp ESC ya da farklı komutlara basıp çıkarsanız merdiven çiziminiz bu çizim tamamen silinir arkadaşlar. O yüzden OK tuşuna basıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar merdivenimizi çizdik. Nasıl demiştik arkadaşlar? Şurası bizim çıkmak istediğimiz kottu. Yani 0 kotuydu. Şurası bizim eksi 1,5 kotumuzdu. Şu merdivenimizin ise yüksekliği 150 santimdi. Şurası eksi 1,5'tu. Şurada da 150 vardı arkadaşlar. Burası ise eksi 3 kotumuzdu. Yani eksi 3'ten 150 santim çıktık. Eksi 150'ye geldik. 150 santim çıkıp 0 kotuna geldik. Böylelikle arkadaşlar merdivenimizin çizimini tanımlamış olduk. Tabii bu U tipinde bir merdiven. Bir sonraki dersimizde ise arkadaşlar L tipinde bir merdiven çizimini yapacağız. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.